Bir gün uçağa binmişsin. Tam oturduğun yerde etrafı seyrediyorsun. Kapıyı açmışlar. Uçak havadayken birilerini içeri alıyorlar. Bir şaşırır mısın? Bu adamlar nereden girdi? Diğer kapıyı da açmışlar. Uçaktan birilerini sırayla aşağı atıyorlar. O esnada da hostes geliyor. Buyurun efendim tabletiniz. Oyun oynayın, film izleyin, eğlenin diyor. Eğlenebilir misin böyle bir durumda? Aklını yitirirsin. Ya bunlar nereden geldi? Ya bunları nereye atıyorsunuz? Sıra bana da gelecek mi? Dalıp eğlenebilir misin tablette? Mümkün değil, değil mi? Bakın bir anda gözümüzü açtık ve bir uçağa bindirildik. Uçağın hızı saatte yüz sekiz bin kilometre. Dakikalar seni ölüme gönderiyor ve bir gün koltuk sırası sana gelecek. Bir anda kolundan tutup aşağı atacaklar. Beyefendi biraz sonra sizi götüreceğiz. Yok, bir anda. İnsan ben kimim? Nereden geldim yani şu kapıdan girenler niye giriyor? Nereye gideceğim yani şu kapıdan aşağı atanları neden atıyorlar demesi gerekir mi? Gerekmez mi? Uçağa bindin. Hemşerim nereden bindin bilmiyorum. E nereye gideceksin bilmiyorum. Bu adamı nereye kaldırırlar? Tımarhaneye kaldırırlar. Bakın dünyanın sultanı da olsanız, toprağın altında çürüyüp hepsine veda edeceğiniz bir hayatı düşünmek bütün sultanlığın sonu demektir. Bu uçaktan atıldıktan sonra Allah'ın soracağı bir hesap diyarı var. Tam oraya hazırlık yapmak aklın gereğidir işte.